Hayatta ne tür bir hadise olursa olsun, her insanın o olay karşısında mutlaka bir sorumluluğu vardır.
Evet.
Önce bir kere bunu net bir biçimde belirleyelim. Ama insanların sorumlulukları imkan ve kabiliyetlerine göre farklılık gösterir. Herkesin sorumluluğu vardır. Fakat benim sorumluluk kapsamımla, yapmam gerekenlerle sizinki bir başkasınınki farklılık arz edebilir. Çünkü sorumluluğun muhtevası, içeriği ve yapılması gerekenler kişilerin imkan ve kabiliyetlerine göre şekillenir, ortaya çıkar. Ama bu idraki önce bir edinmemiz lazım. Yani şöyle düşündüğümüzde devamında konuşacak bir şeyimiz kalmaz.
Sorumlu olma idrakını mı?
Gazze'de bir vahşet yaşanıyor, bir soykırım yaşanıyor. Ben ne yapabilirim ki? Elimden ne gelir ki? Yani devletler birleşsinler, ittifak sağlasınlar, hep beraber bunlara askeri harekat düzenlesinler ve zulmü sonlandırsınlar, bitsinler. Burada benim yapabileceğim herhangi bir şey yok. Yani böyle düşündüğünde bir insan bu bitişin ilanıdır. Buradan bir hayır çıkmaz.
Evet.
Ama şöyle düşündüğünde bu vahşet, yaşanılan soykırım, buna karşı benim de mutlaka sorumluluklarım var. Yerine getirmem gerekenler var. Ben onları tespit etmeliyim ve onları hakkıyla, layıkıyla, eksiksiz, kusursuz yerine getirmeliyim. Yerine getirdiğimde zaten o zaman ben alnı ak, başı dik bir insan olurum. Çünkü yapabileceklerimi imkan ve kabiliyetlerim çerçevesinde yerine getirdim. O zaman hesabımın da kolay olacağını ümit ederim. Öbür alemde vereceğim hesabımın da kolay olacağını.